Dream Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi G T A beş Online'dayız ve yanımda Ertunç var. Ertunç hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar arkadaşlar.
Bugün yine bir playlist oynayacağız. Playlistimizde iki tane harita var. Birincisi Sniper versus. Runners, ikincisi de bir, e, yarış haritası. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen ilk haritamıza geçelim. Evet, Sniper tarafı biz olduk. Ertunç parkuru tamamlamaya çalışacak. Biz de şöyle sniperlarımızı toplayalım.
Ben başladım bile.
Kendimi garantiye alayım şuraya geçerek. Şimdi bakalım.
Allah düşüyordum.
Neredesin sen? İkinci kata çıkmadın hala galiba.
Yok yok ya daha nerede?
Heh, gördüm seni. Bu arabalar düşüyor mu? Düşmüyor. Bak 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 nasıl koşuyor bak. Allah. Allah kaç.
Uf sıyırdı var ya. En, ensemi sıyırdı.
Kaçtı. Gel gel.
İkinci kata çıktım.
O zaman şöyle bir yolunu mu kapatsak?
Kapat bakalım.
<laughs>
Topla mı?
Hmm.
O, şu an benim için daha iyi oldu onu bile yapman.
Ah be. Bunlar ne yaşıyor ya? Allah. Mermi bitti, dur yenileniyor.
<laughs> Geçtim bile.
Hadi be.
Oh burayı da atlattık.
Geç attım onu ya.
Koş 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 koş. Lan, ha, tepedeki şeyleri de göremiyorum.
Koş koş.
Koşuyorum ya.
Zıplama seslerin geliyor. Baba <laughs> geri kaçıyor hemen.
Ee, <laughs>
<laughs>
Hadi ama. Heh,
Ana onun süresi mi? Allah.
evet. Uf ucu ucuna geçtim.
Hadi be. <laughs>
Ya. <laughs>
Hadi hadi.
Dur ya şu patlasın öyle gideceğim.
Hadi be. Bak bak kendisi patlatıyor bir de orada ilk önce.
Ben sen sıktın oğlum ben sıkmadım ki.
Ben sıkmadım.
Allah Allah. Lan takıldı adam.
Hadi. Hadi ya.
Allah!
Aşağı mı düştün?
Ya ta alt kata düştüm.
Gördüm. Aha. Aha. Hadi yedi.
Oo yedim. Minnacık canım kaldı var ya.
Tamam. İşim bitti orada.
A few moments later.
Hadi lan. Ulan şanslı seni. Hadi atla aşağı hadi. Bak bak bir de şeyi bekliyor.
<laughs> Tabii oğlum. Minnacık kaldı canım.
S.
Şuradan can alayım bari ya.
Can alma şeyi de mi var?
Aynen şurada var yerde. Ama yarıya kadar dolduruyor. Bir işe yaramıyor.
Olsun. O da bir şeydir. Gel gel.
Ya buraları ne güzel geçmiştim ben tekrar koşuyorum ya.
<laughs> Vuramadım. Lan lan lan. Hedef kaçıyor. Hedef kaçıyor başkanım.
Hoşça kalın, ben gidiyorum.
Hoşçakalın. Hadi be oy. Hadi. Koşma sesim buraya geliyor.
Bum. <laughs>
Mesela şuradaki nereye düşürüyor? Ha, ha gördüm.
Bu katı da geçtik. Bir katı iki defa geçtim resmen ya.
Ha gördüm seni. Nereden çıktığını gördüm. Tamam, iki saat çıktığın yeri arıyorum ben de. Gel gel hadi gel.
Geliyorum. Burada kesin öldürdün ya.
Bekliyorum. Al. Şu ne işe yarıyor? Hadi be.
Kanka niye sıkmıyorsun? Sıkıyor mu ben mi görmüyorum?
Sıkıyorum da denk gelmiyor. Neredesin şu an?
Burada öldüm. Oh.
Evet burada.
<laughs>
Lan mermi yenileniyor.
Geç kaldın.
Evet.
Hop dodge. Hop. <laughs>
Ya güzel kaçtın.
At at. Kenarından geçiliyor zaten.
Onu bekliyormuş ya. Ya seni.
Hadi artık bitsin. Bitsin.
Seni vuramayacağım gibi. Hadi.
Nasıl bekliyor? Nasıl bekliyor?
Lan düşmedi, düşmedi. Sıktım düşmedi ya.
<laughs> Buraya da geçtim.
Ya. Ama olmadı şimdi bu.
Aha, arabaya biniyor bu burada. Arabayla gideceğim.
Ee sonra nerede bitiyor?
Sonra şu anda parkur bitti herhalde. İleride tank var. Tankla seni vuracağım herhalde. Dur bakalım.
Neredesin ki şu an?
Sonra şu an ilerliyorum daha. Arabayla. Ha, arabayı buraya koyacağım. Üstünden atlayacağım. Yürüyerek gideceğim daha. Tamam.
Ama bombalar düşmüyor ha. Ha altına basacakmışız.
Kanka, daha ben oraya gelmemiştim ama sen bilirsin.
Gelmemiş miydin?
Daha, daha ben oraya geliyordum.
Ulan ya.
Geldim. Sen beni görebiliyor musun oradan silahla?
Sen beni görüyor musun?
Yok, sen neredesin? Ben onu bile bilmiyorum.
Ben de senin nerede olduğunu bilmiyorum. Sen bir tünel tü- tünel gibi bir yerden geçmiyor mu şu an?
Geldim geldim. Vallahi dümdüz bir yol kanka. Geldim ama şu an. Tankı alıyorum.
Lan tank nerede burada?
Şimdi karşına çıkacağım.
Hayır, az çok yerini bilsem.
Uf! Tek attım lan görmeden.
Ben seni göremedim ki ya. O kadar parkur geçtim bir kere bile vuramadım ya.
<laughs> Bir kere vurdum da ölmedim.
Evet şimdi koşan tarafa biz geçtik. Bakalım Ertunç'un elinden kurtulabilecek miyiz? Onu vuramadık ama.
Koş bakalım biraz.
Allah lan açıkta kaldık. Dur.
Ben şu silahları toplayayım da önden.
Ben de biraz koşayım. <laughs> Bu ne değişik değişik şeyler ya. Hah geçtik.
Ha.
Yürüyor. Lan lan lan.
Lan ne bağırıyorsun? Bir şey mi yaptık? Hayır Allah. Sıyırdı.
Ah be.
Lan burada otobüsün kapıları varmış.
<laughs> Sen nereden geçmeye çalışıyorsun?
Atlamaya çalışacaktım da atlamadım ama. Yalnız rampaya çıkamıyoruz, zor çıkıyoruz. Koş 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 koş.
Yarışmacımız Yaşar.
Yarışmacımız Yaşar koşuyor. Evet. Evet. Acaba ben neredeyim?
Görüyorum. Aha da buradasın.
Na- Nasıl?
<laughs>
Nasıl görüyorsun lan? Aa, kapı kapanmış. Arkadaki.
Valla.
Can alacaktım da. <laughs>
İleride var, ileride var.
Hayır hayır. Hayır. Hayır hayır.
Topu döndürüyorum lan ben.
Bana gelecek diye şey yapıyordum. Yarışmacımız Yaşar. Hayır hayır hayır. Oh, bu kamyon ne işe yarıyor acaba? Demek ki alt yolu kapatıyormuş o.
Aa evet. Aşağıları kapatıyormuş onlar.
Aynen. Evet. Şuradan canımızı dolduralım. <laughs> Az buçuk yaralandık ama şimdi iyileştik. Hadi. Neredesin?
Sen neredesin? Ben göremiyorum lan seni.
Gördün mü?
Yo. Kaçıncı kattasın acaba? Bir, iki. Allah Allah. Bak ulan tankeri patlattı ya.
<laughs> Hadi patla. Ha.
İki mermim var sonuçta. Diğerlerini <laughs> göreceğiz. Bak onu da patlattı. Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Allah Allah.
Gel gel. Atla.
<laughs> Acaba şu ne işe yarıyor?
Sıyırdı be. Yaramıyor. Denedim kanka onu.
Olmuyor mu? <laughs>
<laughs> Yok, denedim ben de.
O zaman devam. Allah.
Aa be, ucu ucuna.
Allah. Allah lan yanıyor.
Yandım.
Yanıyoruz. Fuat abi.
Hadi be.
Bekliyor şu an.
Wait till you see the.
Allah lan yanıyoruz.
No,
Lan patla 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 patla.
Yalnız kalkamıyorum ben.
Hadi patla. Oo. <laughs>
Yalnız kalkamadı.
Niye?
Bilmiyorum, kalkmadı ya.
<laughs> Benzin geldi kafana.
Allah Allah Allah.
<laughs> Evet. Bu haritada bu şekilde oldu. Haritayı tamamlayamadık ama kazanan Ertunç oldu. Şimdi ikinci haritamıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci haritamız olan yarış haritasına geçtik. Bakalım arabalardan şöyle simsiyah giyinelim. Onayla, kontin. bin dolarımızı yatıralım ve ready. Bakalım <laughs> durumlar ne olacak?
B yirmi mi seçtin? Yok.
Yok. Allah, top attık. Allah lan, nasıl çarptı bu bana?
Ya ben de gittim.
<laughs> Ya
Sen yetişemedin değil mi tekrar?
boost'u alamadım. O yüzden şey oldu. İlerleyemedim. Yine bakıyoruz. Öne geçilmiş.
Hayır, dışarı uçma araba.
Allah, ne oluyor?
Dışarı uçtu araba.
Bu nasıl bir yer? Aman aman, nereye geldik? Başım döndü şu an. Şu an bir
Oğlum bu ne, ben geçemedim hala.
<laughs> Şu an birincilikteyiz. Bakalım durum ne olacak? Oo, lan nereye geldik? Aman aman. Allah. Patladın mı?
Yo.
Niye patlamadın?
Niye patlayayım?
Buradan nasıl geçeceğiz? He. Haritaya bak be.
Ya ben çok geride kaldım ya. Sen bir patla bir bir şey ol ya.
<laughs> Vallahi şu, şuradan bir geçeyim de.
Baksana ta neredeyim ben. Aha geldim lan, peşindeyim.
Peşimde misin?
Ha,
Okey.
attın değil mi bombaları yere?
Ben bir şey yapmadım. <laughs> Of of of. Toplara bak. Futbol oynuyor sanki ya. Devam.
Kanka biraz açığa atmasan bombaları daha iyi. Hepsi gözüküyor. <laughs>
Vallahi atıyorum. Hazır öndeyken.
Geliyorum gel. Allah, topa çarptım.
<laughs>
Lan bu nasıl bir şans? Topa çalıp çarpıp nerede kaldım?
Geliyorum geliyorum.
Gel gel. Allah. Allah. Hemen koş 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 koş.
Düştün inşallah.
Düşmedim de çarptım.
Güzel, o da iyi. O da bir şey.
<laughs>
Bir gelsem sana çok güzel sürprizlerim var da.
Burada bir radar var herhalde. Üf. Al hızı, al hızı.
Üf, üf dediğine göre nerede ki acaba bu?
Ve <laughs> finish. Bu sefer yarışı birinci bitirdik. Evet, Ertunç'u izliyoruz.
Başta on defa geçemediğim için.
<laughs> İzleyelim bakalım. Evet, bitiş çizgisine geldi şu an. Ve yarışı bitirdi.
Vay be. Zevkli haritaymış ama.
Güzel bir haritaydı bence.
Bence de.
Aksilikler yaşamasaydın öne geçebilirdin belki.
<laughs>
Ama bombalarımı yemedin, ona üzüldüm bak. Selam.
Hepsini böyle sırayla ip gibi dizmişsin. Gördüm hepsini.
<laughs> Güzel bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Video hakkında görüşlerinizi de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ertunç'un kanalına da açıklama kısmından veya kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Ona da abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca geldiği için de teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Daha çok G T A beş videosu gelmesini istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.